Arkadaşlar şimdi ödev vlog çekeceğim. Ben bir tane metin vardı. Metinin başlığı şöyle. Çiftçi ile oğulları. Onu ben hızlandırılmış hale çektim. Şimdi elime geçeyim. Yine yanlış. Buna diyor ki metinin konusu nedir? Metinin konusu çiftliği anlatıyor. Bir dakika. Metinin konusu, bakın şurada benim şey var. Metnin konusu çiftliği anlatıyor. Yazayım. Ne yazayım? Çiftliği anlatıyor yazdım. Sonra diyor ki metinin ana düşüncesi nedir? Oğulları. Oğulları yazdım. Diyor ki baba çocuklarını yanına çağırarak onlara ne söylemiştir? Definenin üstüne yatmayın.
İstersen sonra ayarlarım. Aynen.
Tamam. Bu da diyor ki çocuklar tarlada define olduğunu öğrenince ne yapmıştır? Bulmaya çalışmışlar. Tamam, burada diyor ki aşağıdaki sözcüklerden hecelerini doğru olan şeyini işaretleyelim. Mura oğul. Doğru. Akıllı. Gizlice. Galiba silgi.
Oğul yanlış. Oğul yanlış. İşaretlemişim. Oğul yani çift çiftçi. Toprak. Doğru. Diyor ki aşağıda verilen sözcükleri sözlük sırasına göre sıralayalım. Sözlük sırasına göre.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Yok yok, bir şey olmaz. Yumurta alım gelin, yumurta yok.